Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün cübbe almaya gidiyoruz.
Kürdistan'a mı gidiyoruz? Karabük Üniversitesi'ne gidiyoruz kardeşim. Şimdi çantamıza almamız gereken şeyler. Bir, cüzdan. Cüzdanı hatta cebime koyayım ben direkt. Çantamızı kapatalım, sırtımıza atalım. Oğlum çok sıcak. Dedo! Benim kafaya mı koyayım? Benim sab niye bitti ya? Ama otuz gün olmuştur. <laughs>
Pardon.
Git evlat, çok ciddiyim.
Bu da balıkçı. Atom balık yapıyor böyle kokor kokoreç gibi balık yapıyor ekmek arasına. Dediğim gibi bugün olayımız gidip mezuniyet için cübbeyi almak. Cübbeyi almamız gerekecek ki mezun olabilelim. Bu uğurda çıktık bakalım yola. La çalma lan, anca kalkıyoruz. Ne yapayım, elektrikli miyim ben?
Merhamet edin efendim.
Allah Allah. Aa oğlum para çekmeyi unuttuk lan. Nakit veriyorduk. Neyse bizim orada vardır herhalde Q N B ya. Zengin üniversitesi. Yaşar Üniversitesi. Özel üni. Gel bakalım dayı. Bas dayı, bas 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 bas. Aferin dayı çoğu. Yaşar Yaşar University is a special university for people with wealth. Ama ben yüzde yüz burslu okuyorum. Niye? Çok zekiyim çünkü.
Nesin?
Çok zekiyim oğlum. Çok biliyorum oğlum.
Çok zor ya.
Dayı bence hoş ya. Olsa seni götten tıklatsa.
O annen.
Benim chat'in yüzde doksan dokuzu okey buna. Benim şahsi görüşüm tabii, hani şey dediğinden değil ama benim şahsi görüşüm. yüzde doksan dokuz nokta dördü dayı o Sasi bana tıklatsın seçeneğini işaretler böyle bir quizde. Sasi kim? Oğuz Sasi Soner'den bile büyük tek adam. Yayıncılık camiasında hepimiz Soner'den geldik, Soner'e gideriz ama öyle bir adam var ki doğmamış ve doğurulmamış, gelmemiş ve gitmemiş. Öyle bir adam var ki yücelerin yücesi, content creation'ın ustası. Oğuz Sasi varken content diye bir şey yok. Oğuz Sasi varken YouTube diye bir şey yok. Öyle bir adam var ki her şeyin başlangıcı, her şeyin babası, büyük usta Oğuz Sasi. Respect to Oğuz Sasi. Şimdi buradan sola döneceğiz oğlum. Aa! Pardon, özür dilerim. Bu çıkarttığım sesler için gerçekten özür dilerim. Gene biz şurada bir çekelim. Art değil. Şimdi bize Q N B Finans Bank A T M'si lazım. Bugün hafta sonu değil değil mi lan? Buradan şey yapılmıyor mu? Arka tarafta mı? Tamam, çok teşekkür ederim. Kardeşim tabi burası bizim binamız olmadığı için. Şimdi, şimdi, şimdi. Yaşar Üniversitesi'nin içerisindesiniz şu anda. Ee, T L para çekmek güzel kardeşim. dokuz yüz. dokuz yüz T L isteyeceğim senden. Bir abonelik, iki abonelik, üç abonelik, şu dört abonelik, beş abonelik. Dayı beş abonelik lazım ya acil. Cübbe parası valla. Oğlum bölüm ne alo? Turizm rehberliği. Nereye gideceğiz? Finans bölümüne gideceğiz. Yaşar Üniversitesi Finans bölümü nerededir acaba? Bir bunun hakkında bir fikrim yok. Bölümü seviyor musun? Aşığım. Oğlum nereden alınacak şimdi bu a**ının cübbesi? Dayıcolar burada değil herhalde ya. Şuradan bir U dönüşü yapalım. Adam mezun oluyor, kampüsü öğrenmemiş. Abi bizim kampüs burası değil çünkü. Bizim kampüs başka yerde. Merhaba, bir şey sorabilir miyim? Cübbe almaya geldim ben de. Onun makbuz bu tarafta mı?
Bölümü sağda. İleriye git, sağdan dön.
Aha.
Paris yani P blokta.
Tamam, çok teşekkür ederim. Şimdi Paris Blok. Paris Blok da baba. Buradan sağa dönüyoruz sevgili şefler. Pornonun P'si şöyle bırakalım. Merhaba. Cübbe için gelmiştim ben. En üst kat, çok teşekkür ederim. Merhaba. Cübbe için gelmiştim ben de.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. <laughs> Beni gören niye korkuyor ya? Şunu bükmeden, şey yapmadan kıçımıza sokalım. Evet, soktum. Şunu bağlayalım ve Y binasına doğru yola çıkalım. Önümüze baktık, arkamıza baktık. Kimse yok çevremizde. U dönüşünü gerçekleştirdik. Hafif gaza veriyoruz. Gaza basarken birinci vitese taktık debriyajı falan filan, boş yapıyorum yani. Cübbeyi nereden alacağız? Vallahi cübbeyi şimdi şeyden alacağız. Buradan sol yapacağız. Y binasından alacağız. Y binasını biliyorum. Orada ders aldım. Ee, Sinan Hoca vardı sağ olsun, beni promising bir öğrenci olarak görüp arkeolog olarak stajımı yapmamı sağlayan hoca. Sinan Hocama da buradan selam olsun. Onun sayesinde bu Y binasında bir kere ders almıştık. Bizim kampüs bambaşka bir yerde bu arada yani. Önünden geçtik aslında. Y binasında zemin katında. Y binası burada. Zemin katı bunun. Cübbeler standart bedendir. Nerede dayı, buraya mı gideceğiz? Merhaba. Cübbe için gelmiştim ben de.
Buyur. Normal bedendir, buyur.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Vazife.
<laughs> Çok tatlıydı çocuk. Vazife dedi ya, vazife. Kral. Neyse eve gidince bakarız. Çok içmeyelim şimdi burada. Öğrenci. İyi, bunu da aldık, onu da yaptık. Yani mezun olduk. Hadi chat, hayırlı olsunuzu alırım ya. Hallettik. Jago mezuniyetine gelecek. Ne demek bir daha sınav yok? Hayatım boyunca bir daha sınava girmeyeceğim. Nasıl ya? Ben bulurum gene bir şeyler, girerim ya. Alışkanlık oldu ama. Askerlik şubesi mi? Dayı gideriz ya. Uzun dönem giderim muhtemelen askerliğe. Beni unutan olursa anasını s**. Cübbeli hoca olduk. Vallahi cübbeyi kaptık chat. Doğuya düşersem çatışma ayarı olur bence dayı.
Çok zor ya.
Şimdi burada soldan soldan yürüyeceğiz. İlk soldan döneceğiz. Şimdi buradan sola bir dönüş gerçekleştiriyoruz. Şimdi Arda Ermaz viraja girdi. Viraj çıktı. Kötü bir oldu girdi. Lop diye girdi. Viraja çıktı. Girdi. Viraja çıktı. Girdi. Viraja çıktı. Evet şimdi son viraja. Son viraja. Dün, ha, dün iki tane izleyici geldi. Red Bull getireceğim falan filan diyorlardı ya. Belki o yayında olanlar var. Şey yapacaktır, anımsayacaktır. Onlar geldiler dün. Diyorum kaç yaşındayım size diyorum. on dokuz diyor. Lan oğlum dedim. Ne on dokuzu dedim. Biz yaşlıyız ya. Peugeot Bang. Ya chat, pamuk eller cebe ya. Alo cübbe aldık la. Yok ya, ne demek yok. Yemek sepeti kuryesine çarpayım mı göte? Alo. Bu bir K C I P destek mesajıdır. Allah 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 Allah. Pardon, sizi geçebilir miyim beyefendi? Biraz sollu mollu içeceğiniz, bir şeye gideceğiniz, gitseniz öyle. Aynıya ortadan gitmesene. Nereye bakıyorsun? E ne yaptınız? Bu gibi sürüyorum şu an. Önüme birisi çıksa hayatta frene basarım. O yüzden çıkmaz. Kedi dedi bu a**ımın oğluna abi. Babamın dükkanı çıksa o da patlatacağım. Bu!
Yatıya mı gideceksin okula anasını satayım? Gittin geldin.
Gittim geldim.
Tamam. Akşam giy de göreyim. Böyle bir artistlik yapma. Hıyar.
Ne artisti lan?
Millet seni görecek edecek diye uğraşıyor öyle şeylere. Ortaokulda gidin dinleyen bunu şeyini.
Şovmen miyiz biz ya?
Öyle iki gram kilo aldın kalıp yaptın diye. Anaya babaya artistlik yapma vallahi kırarım kafanı.
İstediğimi yaparım. İstediğimi yaparım. Beni durdurabilecek hiçbir şey yok.
Götün ıslanmıştım hayırdır?
Terlemiştir. Terlemişimdir ya.
Nasıl bir terleme?
Götten terliyorum baya.
Nasıl bir terleme bu böyle?
Vallahi. Allah. Giy oğlum cübbeyi. Onu giyeriz sonra. Hadi giyeyim tamam.
Bungalovun ne kadar güzel. Aa Ardacığım, iyi seyirler.
Kim?
Ne? Aa, ciddi mi? Ben <laughs> ha ciddi mi? Harbi mi lan? Dur geliyorum. Oğlum kendinizi anlaşıp yaptıysanız bunu size kızarım. Eddie, thank you so much agam. Eyvallah. O kadar iyi yayında geldi ki. Ya dayı götüm birazcık terlemiş. Uh, today I graduated from my university. We went to my school to get my clothes for graduation. You know? So thank you for your subscription gift. I don't know what to say. Baba gel. Oğlum heyecanlandım. <laughs> Heyecanlandım şimdi. Aa ona.
Boyunduruk.
Diyorsun. Of. Ne diyorsun? Nasıl? Lan dur dur öyle takılır mı o anasını satayım? Dur bir. Hayır tamam da saçları niye şey yapıyorum? Bırak sen ben takılırım. Ben ayarlayayım. Ha şöyle. Koyayım.
<laughs> Cuma vaazını verebilirsin.
Evet sevgili muhterem cemiyetimiz. Fotoğraf mı çekeceksin? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nasıl? Allah! O bu böyle mi ya bu? Harbili. Oğlum bir insana bu kadar mı yakışmaz cübbe? Nasıl? <laughs> Nasıl? Nasıl gözüküyorum? Çaksar ya. Baba şş. O botlar ne amık? Baba botlar. Mezuniyete de botla gideceğim bu arada. Nasılım chat? İyi mi böyle? Süper boy. Aa bro. Bro, I'm looking good brother. I'm looking good. Eddie başka mesaj at yazdı sadece. Babam ya. Ben ona bir tweet çakarım şimdi ben. Onu görüyorum Twitter'da daha aktif. Tam geğirdiğim yerde mi geldi ya? Anasını satayım. Rezil olduk adama vallahi billahi. Nasıl oldum? Baba. Şş, nasıl oldun lan? Yakıştı mı? Gel sarılayım.
Yani ortaokuldan mezun olurken giydin oğlum bunu.
Ha diyorsun.
Lisede giymedin.
Ha.
Ya üniversitede giyeceksin. Ama fena terlisin.
İyi bakalım hadi.
Bak direkt suyun buna çıkmış.
Ha bunu çıkarayım.
Çıkar. Direkt vallahi elledim bak suyun.
Tamam. Bunu sen alıver.
Suyun çıkmış buna yani.
Çok bayağı terliyim ya, yapacak bir şey yok.
Islanmış hemen hemen.
Baksana şeye gitmiş gibiyim ya. Duşa girmiş çıkmış gibiyim yani. Götüm fena terlemiş ya harbi. Chat göt nasıl? Dayı suratıma otursana. Baba öyle bir şeyim yok. Öyle bir hizmetim yok valla. O kadar da değil ya. La altına mı sıçtın? Oğlum. We are victorious. Oğlum var ya çok güzel oldu ya. Yeah, cübbe parası çıktı. Cübbe parası çıktı. <laughs> Ah god damn. Bunun adına baba bir yemek ısmarlasana bana ya, açım. Ay. on tane cübbe para harbi öyle ya. Uh. Ha? Cübbe mi? dokuz yüz lira verdim.
O kadar para alıyorlar zaten adam daha üstüne para mı istiyorlar utanmadan?
E benden para almıyorlar ya. Ama evet, normal insanlar için öyle. We are the champions.
Adam hem okulda okuyor.
Ha?
Adam hem okulda okuyor, bir dünya para veriyor.
Evet, bir de üstüne cübbeye para veriyor dokuz yüz lira.
Vay anasını.
Avu! Oğlum çok mutlu oldum ya. Evet baba.
Evet.
Bize ne ısmarlıyorsun?
Akşam mankenlik yaptım. Bir şey ısmarlamıyorum. Dükkanı kapattım gördüğün gibi.
Dükkanı mı kapattın?
Ee,
Ya ben ne yiyeceğim?
sucuk var, salam var.
Ya sucuk salam olmaz ya.
Tamam, ocağı kapattım zaten. Gördüğün gibi alev de yok, ateş de yok, bir şey de yok.
Oho.
Yaşıyor. Şimdi evde sen mankenlik yapacaksın. Ben sana böyle üç beş fotoğraf çekeceğim.
Ben evde mankenlik mi yapacağım?
Tabii. Evde şu üstünü değiştir.
Ha.
Şu şeyi giydireyim ben sana.
Ha.
Şöyle üç beş atayım. Milletin morali yerine gelsin. Ananı atayım. Anna şey babaanneni atayım.
Onu sonra yaparız. Şimdi yayın yapayım.
Tamam yap. Akşam yapalım. Akşama maç var zaten.
Ha.
Maçta ne yapıyorsan onu söyle.
Saat onda maç ya.